Peki hocam, şimdi fıtıklarda genelde e, cerrahi müdahalelerden kaçınmak isterler. Yine o Fısıltı gazetesinden <laughs> bir haberdir bu. E, derler ki işte yok e, cerrahi müdahaleye gerek yok, bak şöyle yap böyle yap diye akıl verirler. Ne zaman cerrahi müdahale gerekir gerçekten fıtık ağrıları için?
Hı hı. Ee, şöyle bir durum var. Tabii ki e, cerrahi son seçenek. Önceden yaptığımız e, belli sonuçta tedaviler var. Ne oluyor? Hasta işte önce konservatif tedaviler dediğimiz e, ilaç, işte analjezik, antiinflamatuar, ondan sonra kas gevşeticiler, işte be, beline ya da boynuna sürmesi için jel veriyoruz. Bu, bu tür ilaç tedavileri önce ya da steroid veriliyor hastaya. Fizik tedavi görebiliyor. Ya da hmm, epidural steroid enjeksiyonu mesela, belden enjeksiyonlar, boyuna enjeksiyonlar, bu tür e, lokal hastaya az zarar veren e, bu tür tedaviler var.
Hı hı.
Eğer bunlardan işte no, ne dedik? İşte eğer çok ciddi bir sinire bası var, sinirde hasar gelişmeye başladı, güç kaybı, felç gelişti. Ondan sonra yürümekte güçlük çekiyorsunuz. E, hayat kalitenizi bozuyor, uyuyamıyorsunuz. E, idrar kaçırma, büyük abdest kaçırma, e, bu tür durumlar oluştuğu takdirde o zaman tabii ki cerrahiden yana kullanıyoruz tercihimizi. E, hastalar zannediyor ki hiç gelmeyecek. Hiç böyle bir şey olmayacak. Hayır, öyle bir şey yok. Eğer e, doktorunuz e, bu tür işte muayenenize, e, ondan sonra e, görüntüleme tetkiklerinize baktıktan sonra cerrahi öneriyorsa hani e, her zaman kaçınmak e, yanlış olabiliyor. Bu sefer sinire zarar veriyor.
Evet.
Bu da geri dönüşü olmayan e, sekellere e, neden olabiliyor.
Hocam peki e, bu noktada bir şey sormak istiyorum. Şimdi e, dedik ki hani cerrahi müdahale son müdahale. Ondan önce e, yapılması gereken bir sürü işlemler var. E, şimdi bu işlemlerin yapılması orada hastanın hayat kalitesini değiştirmesi için bir fırsat olarak mı yapılıyor? Yani örnek veriyorum. Beli ağrıyor, çok hareketsiz bir yaşantısı var. Bundan dolayı ağrıyor, spor yapması gerekiyor ama o ağrıyla spor da yapamıyor.
Hı hı.
E, eğer bu müdahaleleri yaparsak hemen spora başlayıp o cerrahi yere götürmemek mi lazım işi?
Yani çok ufak seviyelerde ise bu zaten çoğu iyileşiyor.
Hı hı.
Biz herkese cerrahi yapmıyoruz. Yani bu hastaların yüzde sekseni, doksanı ameliyat olmuyor zaten. Yani önce konservatif tedavilerden e, tedavilere giriyorlar. E, bu tedavileri yaptıktan sonra çoğu iyileşiyor.
Evet.
Hissetmiyor. Ama tekrarlayabiliyor tabii ki.
Hı hı.
Yani sonuçta kronikleşmiş bir ağrı tekrarlayabiliyor. Biz ne yapıyoruz? Ee, bunu dediğim gibi hani e, muayenesini yaptıktan sonra eğer geçmişi de uzunsa ve bu konservatif tedavilerden sonuç alamıyorsa, konforunu bozuyorsa, günlük hayatını bozuyorsa bu ağrı, o zaman yapıyoruz cerrahi.
Hı hı.